Vakfımız bin dokuz yüz doksan beş yılında özellikle eğitim alanında faaliyet göstermek ve kainatın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını kendisine rehber edinen, Kur'an-ı Kerim'in lafız ve manasını zihnine ve yüreğine nakşetmiş, hayatını onunla anlamlandıran, yaşayan, tevazu ve vakar sahibi bireyler yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. İşte bu amaca ulaşabilmek için açtığımız Kocatepe, Soğanlı, Hayırseverler Kur'an kurslarımız ve İlahiyat Akademi yurdumuzda öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim, hafızlık, Arapça ve İslami ilimler eğitimi vermekle kalmıyor, onları bu kutlu yola hazırlarken onlar her şeyin en iyisine layıktır düsturuyla geniş, rahat ve hijyenik fiziki mekanlar oluşturuyoruz. Tüm tasarımı iç mimarlar tarafından oluşturulan ve sunduğu gerek eğitim kalitesi, gerekse de fiziksel imkanları sayesinde bir kurs olmaktan daha çok Kur'an Koleji vasfını kazanan eğitim kurumlarımızda öğrencilerimize çok amaçlı mescitten sürekli havalandırılan yatakhaneye, tertemiz ve hijyenik lavabolardan entelektüel birikimleri için oluşturduğumuz kütüphaneye, sağlıklı beslenmelerini sağlayacak menülerin sunulduğu yemekhanelerden, kardeşliğin, paylaşmanın ve dostlukların pekiştiği kantinimize kadar ihtiyaç duydukları her türlü imkanı sunmaktayız. Öğrencilerimizin fiziksel olarak da sağlıklı ve güçlü olabilmeleri için oluşturduğumuz spor salonları, zihinsel yorgunlukların atıldığı, bedenlerinin direnç kazandığı, spor ve eğlencenin iç içe olduğu mekanlardır. Yedi yıldızlı otel niteliğindeki İlkseç Vakfı İlahiyat Akademi yurdumuzda fitness salonu, yüzme havuzu ve çok amaçlı spor salonu bulunmakta olup tüm öğrencilerimizin kullanımına açıktır.
Hayırseverler Kur'an kursumuzda öğrencilerimiz hafızlığın ilk adımı olan Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuma, talim, tecvid ve uygun makamla okuma derslerini almaktadırlar. Hafızlık öncesi verilen bu eğitimle hafız adaylarımız Kur'an harflerini aslına uygun olarak telaffuz edebilme, Kur'an-ı Kerim'i ister hızlı, ister orta, ister yavaş okuma şekillerinde hatasız bir şekilde okuma yeteneğine sahip olmaktadırlar. Öğrencilerimiz bu esnada bir yandan Kur'an eğitimine paralel olarak Açıköğretim Lisesi eğitimini de tamamlayabilmekte ve bu sayede lise mezunu da olabilmektedirler.
Burada bir yandan hafızlık çalışırken diğer yandan açık öğretim lisesi eğitimimi tamamlıyorum. Hem hafız hem lise mezunu olacağımı düşünmek beni gerçekten heyecanlandırıyor.
Öğrencilerimize Kur'an eğitiminin yanında temel dini bilgiler dersi, itikat, ibadet ve ahlak öğretileri de okutulmakta, bu sayede onların Kur'an'ı sadece okuyan değil, ahlakıyla ahlaklanan, temel dini esasları kavramış, İslami şahsiyeti ve vizyonu zihninde resmedebilen hafız adayları olmalarını hedeflemekteyiz. Hamele-i Kur'an, hafızı kelam, kurra-i izam, ehli Kur'an. Bu vasıfları bu ümmet on dört asır boyunca şerefle taşıdı, bu sıfatların izzetiyle yüceldi, şan aldı, şeref buldu. İlkseç Vakfı olarak biz de bu mirası yeni nesle aktarmak, onlara sahip oldukları bu değerlerin özüne vakıf olmalarını sağlamak için varız. Bu amaçla yetiştirdiğimiz hafızların kısır ezbercilikten ziyade manaya hakim olan ve hayatlarını bu manaya uygun şekillendiren bilinçli, birikimli, çağın sorunlarına çözüm üretebilen, topluma yön verip insanlığın kurtuluşu için çaba sarf eden ilim adamları olmalarını hedeflemekteyiz. Her biri pedagojik eğitim almış hocalarımızın yetiştirdiği bu hafızlar, ezberledikleri ayet ve surelere tefsir düzeyinde vakıf olacak, toplumda gıpta edilen nadide şahsiyetler olarak örnek olup, toplumumuzun aydınlık geleceğine ışık tutan bireyler olacaklardır.
Böyle bir yerde öğrenci olmayı kim istemez?
Hafızlığını başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz, İlahiyat Akademi yurdumuzda Arapça dil eğitimi ve İslami ilimler alanında ihtisas yapabilmektedirler. Toplam altı yıl süren bu eğitimin ilk iki yılı, tamamı yabancı öğretmenlerce verilen Arapça dil eğitiminden oluşmakta, bu sürenin sonunda öğrencilerimiz Arapçayı ana dilleri gibi konuşabilmektedirler.
İlk iki yılı tamamlayan ve İslami ilimler eğitimine devam etmek istemeyen öğrencilerimiz, bir yıllık bir eğitim sürecinden daha geçmekte ve sonrasında Kur'an hocası olarak görev alabilmektedirler.
Muhammed Demir, İlahiyat Akademi Yurdu'nda üç yıllık Arapça dil eğitimini tamamladım. Bir yıllık hocalık eğitimi ve K P S S hazırlık derslerinden sonra Kur'an kursu öğreticisi olmak üzere yetiştiğim kursa atandım. Öğrenim gördüğüm kursta hoca olmak benim için gerçekten gurur verici.
Bu sayede yetiştirdiğimiz öğrencilerimize hayatlarını kazanıp ailelerini geçindirebilecekleri iş imkanı sunmakla kalmıyor, aynı zamanda onların gündelik meşgale ve geçim derdine düşüp hafızlıklarını kaybetmelerinin de önüne geçmiş oluyoruz.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
İki yıllık Arapça dil eğitiminin sonunda İslami ilimler alanında ihtisas yapmak isteyen öğrencilerimiz ise beş yıl daha eğitimlerine devam etmekte ve bu eğitimin sonunda yüksek lisanslarını tamamlamış olarak mezun olmaktadırlar. Bu öğrencilerimiz İslami ilimler noktasında yurt dışı programlarımızdan yararlanabilmekte ve böylece ilmi kaynağından ve yerinde alma şansına sahip olabilmektedirler.
Fatih Taş, İlahiyat Akademi Yurdu'nda altı yıllık eğitimimi tamamladım. Kelam Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı tamamlamak üzereyim. Kendimi Kur'an-ı Kerim'in sadece lafzını ezbere bilen biri olarak değil, aynı zamanda manasına vakıf ve insanlara Allah'ın emir ve yasaklarını doğru bir şekilde ulaştırabilecek bilgi ve donanıma sahip biri olarak görmekteyim. Bu imkanları bana sunan hocalarıma ve İlkseç Vakfımıza şükranlarımı arz ederim.
Tüm bu eğitim kurumlarımız hafızlık unvanını almalarının yanı sıra İslami ilimlerde ihtisasını yapmış, hurafe ve bidatlerden arınmış, toplumun her seviyesindeki bireylerine İslam'ı doğru bir biçimde anlatabilecek, toplumsal sorunlara çözüm üretebilecek bilgi, donanım ve özgüvene sahip, teknolojiyi kullanabilen, entelektüel birikime ve estetik bakış açısına sahip önderler ve ilim adamları yetiştirmek için hizmet veriyor.
Biz Rabbimizin izniyle bu müesseselerimizde gerçekten Kur'an-ı Kerim'i severek ezberleyen, bununla beraber lise derslerini dışarıdan vermek suretiyle arkadaşları liseyi bitirinceye kadar kendisi hem liseyi bitirip hem de hafızlığını tamamlayan, ahlakı yerinde, vatanına, ailesine faydalı, cihana faydalı insanlar yetişsin. Bununla beraber gençlerimizin hafızlıklarını tamamladıktan sonra İlahiyat Fakültesine devam ederken bir taraftan kadim usullerle dini ilimleri tahsil etmelerini, ehl-i sünnet vel cemaat akidesine sahip olabilecek, bunun müdafiliğini yapabilecek, toplumdaki bu ihtiyaca cevap verebilecek, ileride akademisyen olabilecek, cihana ışık tutacak alim, fazıl, kamil insanlar olarak yetişmelerini arzu ediyoruz. Ve arkadaşlarımızla beraber bütün imkanlarımızı bu yönde seferber ediyoruz.
Farklı ve iddialıyız. Hafızlığı sadece ezbercilik olarak görmüyor, hafızlarımızın manayı ve İslami ilimleri de haiz olması gerektiğini düşünüyoruz. Farklı ve iddialıyız. Soğuk, karanlık, nahoş kokulu ve temiz olmayan ortamlarda Kur'an eğitimi yapmayı, ibadet etmeyi makus talihimiz olarak görmüyor, öğrencilerimize son derece modern, ferah, hijyenik ve her türlü teknik donanıma sahip mekanlarda eğitim imkanı sunuyoruz. Farklı ve iddialıyız. Öğrencilerimize sadece ilmi eğitim vermekle kalmıyor, oluşturduğumuz spor salonlarımızda hem zihinsel hem de bedensel olarak sağlıklı bireyler olarak yetişmelerini sağlıyoruz. Farklı ve iddialıyız. Yetiştirdiğimiz hafızlarımızın gelecek kaygıları, geçim sıkıntıları ve hayatın koşuşturmacasında ve kimi zaman kahve köşelerinde niteliklerini kaybedip eğitimlerinin zayi olmasına göz yummuyor, onları eğitimleri bittikten sonra da koruyup gözetiyoruz. Evet, farklı ve iddialıyız. Biz İlkseç Vakfı'yız. Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru. İlkseç Vakfı.